Merhaba arkadaşlar, ben Noob. Şimdi Style şehrine geldim. Ama arkadaşlar bu şehre gelmemin asıl amacı Kaan ve Efe'ye kötü planlar yapmak. Onlara arkadaşlar çok güzel kötü planlarım var. Neyse, eğer arkadaşlar Kaan ve Efe'nin başına kötü bir şey gelmesini istemiyorsanız bu videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Acaba ne kadar seviyorsunuz onları?
Ain't been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die.
Aa arkadaşlar vallahi daha yeni uyandım.
Harbiden öyle mi kanka ya? Aa, tamam tamam çok iyi gol atmışsın, aferin sana.
Abiş.
Ha Efe, ne oldu?
Ne yapıyorsun bakalım burada?
Bilgisayarda Discord'da birisiyle konuşuyorum da arkadaşım Ömer.
Ha, izleyicimiz mi?
Evet, izleyicimiz de yani arkadaş olduk.
Aa, vay be. Hangi Discord'dasın abiş? Bizim Discord'umuzda mısın?
Evet, Style ailesi hatta Discord'un ismi de.
Arkadaşlar Discord'umuza gelip siz de bizimle arkadaşlık kurmak istiyorsanız yani açıklama kısmından discord nokta gg slash kaanstyle Discord'una gelebilirsiniz. Oradan da yani bizimle beraber sohbetle oyunlar oynayabiliriz arkadaşlar. Yani açıklama kısmında linki var. Abiş bugün şehrimize yeni birisi gelecekmiş.
Nasıl yani, yeni birisi mi?
Evet abiş evet yeni birisi.
Aha, kim geliyor ki?
Abiş bilmiyorum ama ismi herhalde Noob'muş.
Ha, noob mu ya, ben de kız birisi gelecek diye heyecanlanmıştım.
Ya çapkın seni çapkın style.
Ya bak bak ben neyse konuşmaya devam edeyim, tamam.
Tamam abiş dur korumalarla ben de konuşayım biraz. Arkadaşlar ya koruma arıyor. Efendim koruma.
Ya Efe Bey, burada bir tane sesi ince değişik birisi var yani. Saçma sapan konuşuyor. Sinirlenmeye başlıyorum. Bir gelip bakabilir misiniz?
Tamam koruma geliyorum yani. Arkadaşlar acaba kim gelmiş baya merak ettim. Açalım kapıyı. Hii, arkadaşlar Noob gelmiş. Abiş.
Efendim.
Gel abiş gel, Noob gelmiş.
Aha. Hoş geldin bakalım noob.
Hoş geldin Noob, ne haber? Noob. Abiş Noob dilini mi yutmuş?
Valla bilmiyorum ki, bizden korkmuş olmasın.
Bilmiyorum ya. Noob iyi misin? Noob.
Dostum, yani selam selam.
Ne haber, iyi misin?
Evet evet iyiyim, siz nasılsınız?
Biz deyiz vallahi yani öyle şehri gezmeye mi geldin Noob?
Evet evet bu Style şehri neymiş bir göreyim dedim.
Ee, yani Style şehri çok güzel bir şehirdir yani. Style şehri bütün şehirlerden daha iyi bir şehirdir.
Evet gördüm ki iki tane de Türk bayrağı var, valla çok güzel.
Yani iki tane değil aslında yani. Bir Azerbaycan yani evet iki tane hem Azerbaycan bayrağımız var hem de Türkiye bayrağımız var yani.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Teşekkürler yani. Tamamdır gel Noob gezdireyim şehrimi yani. Abiş gel sen de. Şimdi Noob gel bakalım. Arkadaşlar yani size tekrardan şehrimizi tanıtmış oluruz. Burası Noob bankamız yani. Burada işte para çekimini, sonra işte eğer YouTuber'san falan YouTube'dan yat, yatan parayı falan buradan çekebilirsin.
Sonra burası hastanemiz yani. Burada acil müdahaleleri, eğer hastaysan hastane yani buradan temin edebiliyorsun her şeyini. Bütün yani en iyi profesyonel doktorlar burada. Burası bizim e, polisimiz yani polis merkezimiz. Burada yani polislerimiz var. Burada müdürümüz yani şehrimizin emniyet müdürü Fatih Bey var. Fatih müdürümüz var. Burada çevik kuvvet falan var. Polisler yani normal şeyler. Hemen şuraya geriye gelirsek şimdi. Bakalım buraya. Şimdi burada lokantamız var Noob. Burası çok güzel bir lokanta yani. İstersen sana yemek yedebiliriz. İster misin? Yani tamamdır o zaman.
Olur olur, çok iyi olur.
Bütün her yeri tanıttıktan sonra sana burada güzel bir yemek yedireceğim. Söz. Arkadaşlar yani hepinize tanıtıyorum şu an. Abi şimdi, abi şimdi hatta tanısın. Abi sen tanıt biraz istersen.
Arkadaşlar yani burası da bizim teknoloji mağazamız. Böyle içinde bilgisayarlar var, telefonlar var. Her şey var yani teknolojiye ait. Burada PlayStation konsolu bile var. Çok güzel bir yer.
Gel abi burayı tanıt.
Evet şimdi burada bakalım ne varmış. Burada da oyuncakçı var da bütün oyuncaklar tükenmiş. Her şey alınmış.
Acaba kim aldı?
Sen mi aldın Efe hepsini?
Evet abi ben aldım.
Aa, ne yapacaksın o kadar oyuncağı anlamadım ki.
Abi oynuyorum. Burası da abi neresi abi şurası?
Pastane. Burası pastane.
Pastanemiz yani. Buradan işte pasta alabiliyorsun, çikolata alabiliyorsun, soğuk kola falan alabiliyorsun. Gel bakalım Noob.
Ay çok güzelmiş, benim canım pasta çekti ya.
Tamam, sana pasta da çözüm olsun. Burası da motel. Yani otel. Değil mi abiş?
Evet burası bizim küçük şehrimizin küçük oteli.
Yani küçük değil aslında, bayağı büyük bir otel ama neyse.
Yani lafın gelişi.
Burası da bizim okulumuz Noob. Eğer yani daha küçüksen burada eğitim alabiliyorsun yani. Eğitim ve öğretimini burada tamamlayabiliyorsun. Gerçekten öğretmenlerimiz çok kalitelidir.
Evet burası Efe'nin hiç gitmediği okul neredeyse.
Ya abiş ne diyorsun abi? Burası benzin istasyonumuz. Şurayı kapatalım. İçerisi şu an tadilatta. Yani burası, buradan aracın varsa eğer benzin alabiliyorsun. Ve şehrimizin en önemli yerlerinden birisine geldik. Noob, burası büyücünün yeri. Burada biz e, ne zaman başımız sıkışırsa büyücüye gideriz yani. Her videomuzun nerede? dokuz videomuz, on videomuzdan sekizinde veya dokuzunda büyücüye gideriz değil mi abiş?
Yani bu büyücü kötü birisi mi?
Hayır, iyi birisi yani. Her zaman bize yardım eder. Biraz para yani para göz ama olsun.
Ha iyiymiş olsun yani parayı ben de severim.
Diyorsun.
Allah evet evet bizim büyücü de böyle yani.
O zaman abi gel diğerlerini gösterelim. Şimdi gel sana bir hamamımızı gösterelim. Hamamımız var. Sonra burada berberimiz var. Şimdi burası bizim style hamamımız. Burada işte çok güzel bir hamamımız. Artı da seksen derece kaynar su.
Evet evet burayı iyi hatırlıyorum.
Abi şimdi çok sokmuştum buraya.
Allah harbiden şimdiden bile sıcak geldi ya.
Burası berberimiz işte. Saçın falan şey olunca buradan kestirebiliyorsun. Berberimiz çok profesyoneldir yani. Vallahi şehrin çok fazla kazanan bir berberidir. Burada ne yazıyor? No pain no gain. Ne demek abiş bu?
Acı yok, pes etmek yok gibi bir şey diyor galiba.
Acı yoksa kazanmak da yoktu bir şeydi.
Ya öyle bir şey diyor.
Ee, burası işte bizim yani spor yaptığımız yer. Eğer kiloluysan veya kendini böyle kaslı göstermek istersen, hani böyle kızlara karşı falan, buradan spor, yap- spor yapabiliyorsun Noob'cum. Abi şimdi gel gelelim hemen buradan bizim kıyafetçimize. Yani şehirde kıyafetçi çok önemlidir. Eğer kıyafetin yoksa buradan kıyafetlerini temin edebilirsin yani. Farklı farklı çeşit çeşit kıyafetler vardır. Burası belediye başkanımızın özel binası yani belediye. Burası abişime ait olan ve bana ait olan bir e, neresi abi şurası?
Burası fabrika, elmas, altın, zümrüt, obsidyen her şey çıkıyor buradan.
Demir falan hepsini yapıyoruz. Burası e, biraz böyle oyuncak, nasıl diyelim buraya?
Korku evi ya burası.
Korku evi, evet. Burası benim ikinci evim Noob. Em, yani burası, burayı full ben yapmıştım. Bura benim evim yani. Abimle bana ait.
Oha kanka senin ikinci evin mi var?
Evet yani ben yaptırmıştım. Yapmıştım bayağı.
Oo çok iyiymiş.
Burada da abiş klonlarımız var. Klonlarımızı hapsetmiştik arkadaşlar. Abiş bayağı bir savaş çıkmış herhalde burada.
Aa evet.
Bu ne böyle?
Harbiden baksana ne olmuş? Kim yaptıysa bunu var ya. Neyse.
Neyse, burası zenginin evi. Burası da bakalım, burası yani Pala Restoran. Burada da Pala Restoran yani. Restorantçı. Um, A yüz bir var burada. Burada marketimiz yani. Buradan da alışveriş yapabiliyorsun. Bu kadardı yani şehrimiz Noob. Başka merak ettiğin bir şey var mı?
Valla şehriniz çok güzelmiş kanka, köprüsü bile var yani, oha.
Evet, hepsini abimle biz yaptık değil mi?
Yani Efe tabii ki de biz yaptık.
Bir de burası da apartmanımız yani. Büyük ihtimalle sen bu şehirde kalmaya karar verirsen bu apartmandan bir daire tutman lazım. En üst dairede birisi kalıyordu. Onu şehirden gönderdik.
Tamam olur kanka, oraya yerleşirim o zaman. Kirası ne kadar ki?
Aynen. iki yüz elli bin T L.
Oha oha. O ne öyle?
A- Ama ne yapalım Noob? Şimdi bak şu manzaraya bak. Style manzarasının her yerinde orası görüyor.
Ya bir yüz bin T L var yapalım anca ya.
Tamam hadi sana iki yüz bin. Daha da inmem, elli bin lira indirim yapıyorum.
Ya tamam çok sağ ol ya, anlaştık.
Tamamdır. Hadi gel sana bir yemek yedirelim. Aşçı.
Allah benim de karnım acıktı ya.
Aşçı. Şimdi bize yemek lazım. Ama nasıl, ne yemeklerim var? Bana biraz söyleyebilir misin?
Dostum, şimdi sizin sonunuz geldi.
Ne oluyor ya? <gasps> Abiş!
Lan Noob, ne yapıyorsun, kendine gel. O elindeki ne?
Abişimi kılıç, kılıç çekmiş abişimizin.
Allah, Efe ne yapıyor bu, amacı kötü bunun.
Abiş fark ettim. Abiş dur, uzaklaşma o kadar abi, şimdi batırmasın, bir şey yapmasın.
Evet evet. Benim amacım buraya gelince sizi öldürmekti.
Lan lan senin kötü not.
<laughs>
Arkadaşlar silahımın da mermisi yok ya. Vallahi bitmiş. Baksanıza. Aa, mermi doldurdum. Noob bırak abi. Yoksa sıkarım.
Bak uzaklaş yoksa abini öldürürüm ha. Ona göre.
Bak abişim bırakmazsa nasıl ben seni öldüreceğim.
Abini bu kılıcı fırlatmamı istiyor musun?
Hayır istemiyorum ama sakın yapma.
Tamam o zaman şimdi gel bakalım benimle kaan style. Seninle gideceğiz bir yere.
Abiş, abiş.
Efe hayır. Olamaz.
Arkadaşlar ya abişimi götürecek göz göze göre. Arkadaşlar sıkarsam da abişime o kılıcı bir anda batırır yani, direkt ölmez.
Ne yapacağım ben ya? Sıkıştım.
Abiş ya, abiş ya. Arkadaşlar destek verin lütfen.